Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir battaniye örneğiyle geldim size. Hemen başlayacağım arkadaşlar, videomuzu fazla uzatmadan. Şöyle önce zincirimizi bir çekelim. Zincirimizi çok sıkı çekmeyin arkadaşlar, gevşek çekin. Bu örnekle ip seçeneği yok arkadaşlar. İpim normal bir ip. Yani öyle markası yok. Marka şey yapmıyor. Her ipten yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Her ipe uyar. Şöyle ben ufak bir tane çektim. Şöyle 3 tane daha çekeyim. Başını doladım. Şu üçüncü zincirimin içine 2 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle 3 tane zincir bıraktım. 3 4. zincirimin içine sık iğne. 3 tane trabzan yaptım aynı yere. 3 zincir bıraktım. 4. zincirime şöyle sık iğneyle bağladım. 3 zincir çektim. 3 trabzan. Kalın biraz benim tığım. Kalın tığ olsun, daha güzel oluyor. 4 numara tığ kullanıyorum ama ipim ince birazcık. Daha yumuşak olur. 3 zincir bıraktım. Yine dördüncüye battım. Bu şekilde ilk sıramızı yapıyoruz. İki sıradan oluşuyor zaten örnek. İki renk yaptım ben. Tek renkte yapabilirsiniz. Tek rengi de çok güzel oluyor. Şöyle köşeye de batayım arkadaşlar. Burayı böyle sıkılayım, bağlayayım. Şöyle alt sırayı oluşturduk. 2, 3 zincir çektim, döndüm. Hemen şu dibindeki sık iğneye Bir tane trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar başını dolamadım. Şu ilk şuradaki şeye bir sık iğne. Başını doladım. Şu arada bir sık iğnemiz var. Oraya şöyle bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar bir trabzan. Şu tepedeki yere hemen bir sık iğnemiz. Başını doladım. Şu araya bir zincir, tekrar <clears throat> bir trabzan. Başını doladım. Araya trabzan, tekrar bir zincir, bir trabzan daha. Zaten iki sıradan oluşuyor örneğimiz. Bir zincir, araya tekrar bir trabzan. En sondaki şuradaki zincirimizin içine şöyle batalım arkadaşlar. Şimdi burada renk değiştireceğim. İki renk yapacağım. Tek renk de çok güzel oluyor ama göresiniz diye iki renkle bağlayacağım. Bir renk daha. İpimizi sıkılayalım şöyle bir. Alttan da bunu sıkılayalım. 3 zincir çektim. Zaten bir zincir çekmiştim, pardon. Başını doladım. Şu sık iğnemin içine iki tane trabzan. Şimdi arkadaşlar şu ortadaki, tam ortadaki sık iğnemiz var. Tam şu ortada. Şu. Ona bir tane sık iğneyle bağladım. 3 zincir çektim. Aynı yere 3 trabzan yapıyorum. Alt sıranın aynısı arkadaşlar. Şimdi bir önceki sıranın. Şöyle gördüğünüz gibi tam ortada sık iğne var. Oraya 1 2 3. Aynı yere 3 tane trabzan. Şurayı atlıyoruz. Tam şuradaki sık iğneye bağladım. 3 zincir.
Aynı yere 3 trabzanı doldurduk. Şu şekilde. Şimdi daha net ortaya çıkacak. Tekrar şu sık iğnemin içine girdim. Şuradaki trabzanımın içine sık iğneyle bağladım arkadaşlar. Zincirimin içine. En son bitişimiz bu. 1 2 3 zincir. Döndüm. Şuraya bir tane trabzan. Şimdi yine aynı işlem, tepeye bir sık iğne, başını doladım, araya trabzan, bir zincir, bir trabzan, tepeye bir tane sık iğne, araya bir zincir, tekrar bir trabzan, başını doladım. Bu şekilde örneğimiz devam ediyor. İki sıra iki sıra yaptım. Sıralarını da artırabilirsiniz. Tek renkte yapabilirsiniz. Her şeye uyuyor arkadaşlar. Çok güzel bir örnek. Battaniye örneği. Yelek de olur. Bundan yelek ve şapka da çok güzel olur. Şimdi şu sık iğnemin içine de girip böyle kapattım. Şimdi beyaza geçtik tekrar. Beyazı alırken de buradan şöyle alıp sıkıyorum. Yalnız beyazınızı şuradan biraz gevşek bırakın. 1 2 3 zincir çektim. Bunları sıkıladık. Şöyle çektirmesin şeyiniz. <clears throat> Şu şekilde geldim arkadaşlar. Aynen tekrar şu dipteki trabzanımın içine 1 2. Şu ortadaki sık iğnem var. Ona battım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yere 3 tane trabzan. Çok kolay arkadaşlar. Sadece trabzan ve zincirden oluşuyor. <clears throat> Herkes yapabilir bunu. 1 2 3. Devam ediyoruz bu şekilde. Tam ortadaki sık iğneme trabzan sık iğne yaptım, bağladım.
Şöyle en son şuradakine şuradaki zincirimin içine de sık iğne ile bağladım. Burası böyle sonra düz, düz oluyor arkadaşlar. Yaparken öyle gözüküyor. 3. Aynı devam ediyorum. 3 zincir çektim. Dibine bir tane trabzan. Tepeye başını doladım. Arada bir <clears throat> zincirimizi çektik. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Boğazım gıcıklandı. Şöyle 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi tepeye geldik. En sonda buraya bağladım. Şöyle örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu arkası, bu önü çok güzel oluyor. Şöyle çok beğenerek yaptım. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Renkleri de çok uyumlu oldu. Bunu ben örnek olarak yaptım zaten. Resmini de paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar kanalımı beğeniyorsanız, izliyorsanız lütfen yorumlarınızı bırakın. Abone olun. Kanalım böylece büyümüş olur. Daha güzel örneklerle görüşürüz. Şimdi ben bu videomu bitireyim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.